Merhaba arkadaşlar, ben Alper Semih AYDIN. Nesnelerin İnterneti, e, Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Nesnelerin İnterneti dersi kapsamında bu ödev videosunu hazırlıyorum. E, şu anda bu thingSpeak nokta com diye bir web sitesi var arkadaşlar. Bu, e, bu web sitesinde biz cihazlarımızı internete bağlayabiliyoruz. Şimdi ben öncelikle koduma gelecek olursam, bu kodda e, devremi göstereyim. Bu dev, bu ödevde e, şöyle göstereyim. D H T on bir sıcaklık ve nem sensörü kullanıyoruz. E, bu sensörün yardımıyla sıcaklığı ve nemi ölçüyoruz. Ben bu ödevi aslında hazırlamıştım. O ama orada şu anda bu görünen sıcaklık ve nem değerlerini iki yüz elli beş olarak gösteriyordu. Buradaki e, bağlantılarda aslında demek ki yanlış verilmiş. Ona göre bağladığım zaman hata oldu. Tekrardan e, multimetre ile hangisinde akım olduğunu buldum ve ona göre farklı bağlantılarımı yaptım. Bu sayede şu anda e, sıcaklık ve nem değerlerini sürekli ölçüyoruz. Kodumuzda <clears throat> öncelikle bağlı olduğum e, internet adresinin, Wi-Fi'nin, Wi-Fi adresinin adı ve şifresini bu secrets nokta h'den al-, alıyorum. Sonrasında bir tane e, sayı değişkenini sıfırdan başlatıp yüze arttırıyoruz. Rastgele bir ikinci bir sayı olarak da sıfır ile yüz arasında rastgele sayı şey yapıyoruz, e, ürettiriyoruz. Burada sıcaklık ve nem değerleri var. İşte, e, onun haricinde e, burada işte sıcaklığımızı ve nemimizi gösteriyor. Bu sensörden aldığı değerlerle. İşte burada beş saniyede bir yapıyor bu işlemi vesaire. Burada bir string işlemi var. Sayı birde bir ikiden büyükse işte bunu yazdır. bir ikiden küçükse bunu yazdır gibisinden. Sayılar eşitse sayılar eşit yazıyor falan. Sayı yirmi beşten büyükse hava çok sıcak vesaire. Şu anda bir de e, internete biraz uzak bir noktadayım. Bu sebepten dolayı bazen sanırım bağlantısı kopuyor ama e, hallederiz. Şimdi burada baktığımız üzere bu dediğim gibi ThingSpeak'te benim şu an bana ait bir kanal. Public View diyelim. Herkese açık görüntü. İnternet gitti.
Burada işte mesela şu anki saatimiz kaç? on beş elli altı. Yani şu anda bu artan sayı sürekli böyle artıyor. Sonra tekrar sıfır olup tekrar artıyor. Burada da rastgele bir sayı üretiyoruz işte sürekli farklı zaman dilimlerinde. Hmm, Burada bu nemi ölçüyoruz şu anda, işte nemimiz mesela yirmi ikiymiş. Burada da sıcaklığı ölçüyoruz. Sıcaklığımız yirmi dört diyor işte, tekrar gelelim. Evet. Burada aynı şekilde hangi sayı hangi sayıdan büyükse o e, zamana göre onlara göre yazdırılan kelimeler. Bir de burada eklememiz gereken, gerçi orası private kısmında olması lazım. Vardı da şimdi oradan göstereyim. Hı. Aşırı sıcak dediğimiz, mesela bakalım yirmi yediden büyükse aşırı sıcak diyor. Ben bunu mesela e, yirmi beşten büyükse diyeyim. yirmi beşten büyükse yanmadı. Niye yanmadı? Şu anki sıcaklığımız, çünkü şu anki sıcaklığımız yirmi dörtmüş. Tamam. Ben bunu o zaman yirmiden büyük yapayım. Evet, yirmiden büyük yaptığım zaman bu beni uyarıyor işte, kırmızı bir renk çıkararak fazla sıcak olduğunu gösteriyor. Mesela şu anda e, kodumuzda ne gösteriyor? yirmi dört. Kodumuzda yirmi dört gösteriyor. Benim ev, yanımda bir termometre daha var. Bu yirmi yedi gösteriyor ama sanırım bu biraz bilgisayarın yanında olduğu için ısındı sanırım. Belki birazdan düzelir. Hala yirmi yedi gösteriyor, her neyse. Yani ödevimiz kısaca bu şekildeydi arkadaşlar. Buraya girip işte buradan kanal oluşturuyoruz. Oradan böyle özellikler ekliyoruz. Kodlarımızı yazıyoruz. Kısaca bu şekilde.